Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle inanılmaz lezzetli vişneli pancar mezesi tarifi paylaşacağım. Pancar sevmeyenlerin bile çok beğenerek yiyeceği bir lezzet. Hemen tarifin yapılışına geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Bir adet kırmızı soğan kullandım. Sebzeleri gramajlarıyla birlikte video altında açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan malzeme listesine gramajlarıyla birlikte ulaşabilirsiniz. Bir adet kırmızı soğanı mandolinle halka halka dilimledim. Mandolin yoksa bıçakla mümkün olduğunca ince bir şekilde halka halka dilimleyin. Pancarı yıkadım. Daha sonra kabuğunu soyuyorum. üç adet orta boy beş yüz gram pancar kullandım. Pancarların da kabuğunu soyduktan sonra yine mandolinle soğanda olduğu gibi halka halka dilimledim. Bütün pancarları dilimledikten sonra artık tencereye almaya başlıyorum. Kullanacağım zeytinyağının yarısını tencerenin en altına koyup sebzeleri dizmeye başladım. Önce soğanın yarısını tencerenin en altına diziyorum. Daha sonra soğanın üzerine dilimlemiş olduğum pancarın yarısını koyuyorum. Tam ortasına dilimlemiş olduğum sarımsağı yerleştirdim. Tuzunu ve şekerini koyuyorum. Portakal suyu, bir yemek kaşığı limon suyu kullandım. Bu tarifi ilk yaptığım zaman çekmiş olduğum video, daha sonra yaptıklarımda portakal suyunun içerisine limon suyunu, toz şekeri, tuzu ve benim şu anda koymayı unutmuş olduğum karabiberi koyup karıştırarak sosu döktüm. Daha pratik, daha kolay geldi bana. Siz de arzu ederseniz öyle yapabilirsiniz. Sosu karıştırıp tam yarıya geldiğinde sosun yarısını dökün. Kalanı tekrar üzerine dökebilirsiniz. Tekrar soğan, tekrar pancar olacak şekilde tencereye malzemeleri dizip kalan portakal suyunu ve zeytinyağını üzerine döktüm. Dediğim gibi ben karabiberi koymayı unuttum. Daha sonra ilave ettiğim bölümü sizlere göstereceğim.
Bir yağlı kağıdı iyice buruşturup pancarın üzerine kapattım. Tencerenin kapağını kapatıp ocağa alıyorum. Önce yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte pişirmeye devam edeceğim. Tam kaynamaya başlayıp orta ateşte pişirmeye devam ederken karabiberini koymayı unuttuğumu hatırladım ve ilave ettim. Tamamen suyunu çekene kadar orta ateşte pişireceğim. Burada mutlaka zaman zaman kontrol edin. Suyunu birden çekip yanmasın. Suyunu tamamen çektiğinde pancar da pişmiş oluyor. Suyunu tamamen çekti, pancar pişti. Benim başıma hiç gelmedi ama olur da suyunu çekmiş ama pancar pişmemiş olursa çok az su ekleyerek pişirmeye devam edebilirsiniz. Şimdi vişneyi ekliyorum. Dondurulmuş vişne kullandım. Vişnenin buzu çözülene kadar pişirip ocağı kapattım. Tamamen soğuyana kadar tencerenin kapağı kapalı olarak beklettim. Süzme yoğurdun içerisine biraz tuz koyup çırptıktan sonra yoğurdu servis edeceğim tabağa yayıyorum. Pişirmiş olduğum pancarı onun üzerine ince ince doğramış olduğum maydanozu ve en üstte file badem serpiştirip servis ediyorum. Vişneli pancar mezesi çok lezzetli ve herkesin keyif alarak yediği bir meze tarifi. Umuyorum sizler de yapıp sevdiklerinizle birlikte afiyetle yersiniz. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.